Bir alt işverenlik sözleşmesinde kabaca iki ana unsur bulunur demiştik ve bunlardan bir tanesinin alt işverenlik sözleşmesinin kabul edilmesi için yasal ve teknik olarak sağlaması gereken şartlar olduğunu söylemiştik. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Yürütülecek süreçlere dair yükümlülüklerin üstlenilmesi kısmına. Bir alt işverenlik sözleşmesinin mevzuatın emrettiği bütün şartları sağlıyor olması sadece yasal olarak geçerli olduğunu gösterir. Ama uygulamada fonksiyonel olduğu anlamına kesinlikle gelmez. İlişkinin tüm idari yükümlülüklerinin netleştirilmesi, belirli şartlara bağlanması, takvimlendirilmesi, yükümlülüklerin üstlenilerek sözleşmeye eklenmesi vesaire gibi birçok farklı gereksinim vardır. Alt işverenlik ilişkisi uzun süreli, kapsamlı ve derin bir ilişki türü olduğu için bu konuya çok dikkat etmek lazım açıkçası. Alt işverenlik sözleşmesine belirli süreli ve standart bir hizmet alım sözleşmesi mantığıyla yaklaşmak son derece hatalıdır. Alt işverenlik sözleşmesi süresi sonunda bitebilir veya yıllarca devam edebilir. İhtiyaçlar zaman içerisinde değişebilir ve yöntem, sayı, kapasite gibi alanlarda köklü değişiklikler gerçekleşmiş olabilir. Bu ilişkinin yıllarca sürebileceği göz önünde bulundurulmalı, zamana bağlı değişkenler öngörülmeli, hesaplanmalı ve hepsi eksiksiz şekilde sözleşmeye eklenmeli.